Merhabalar, ben uluslararası YouTuber Pelin pqueen Baynazoğlu. <laughs> Selamlar çok sevgili YouTube efendim, nasılsınız, iyi misiniz? O keyifler yerinde mi? O keyifler dilerim keyfiniz yerindedir çünkü benim keyfim oldukça yerinde. Geçtiğimiz günlerde Nurdi Sina'nın kanalına bakarken bir adet video gördüm ve dedim ki aa, neden ben bunu çorlayarak bizimkilerle beraber yapmayayım ki? Sağ olsun efendim, kendisi de gerekli yasal izinleri verdiği için bugün sizlerle beraber moda yarışmasında saç saça baş başa yarışacağız. Ancak öncesinde eğer ki videoyu beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Bir de şuralarda bir yerlerde bir adet çancık var efendim. Eğer ki o çana basacak olursanız da diğer bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Eğer ki hazırsanız başlıyoruz. Bu arada oyun videoları için kamera açısını değiştirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle kompakt bir şekilde bütün bir pqueen dünyasının arkamda gözükmesini istediğim için bu açıyı aldım. E, beğenmezsem ortaya da koyarım, sola da koyarım, hiç fark etmez. Bir de hep soruyordunuz, diyordunuz ki oyun videoları gelecek mi, oyun videoları gelecek mi? Tabii ki de oyun videoları da gelecek. Vloglar da gelecek, e, sohbet muhabbet de gelecek.
Arada makara var, ağlama var, gülme var, işeme var.
Bu YouTube kanalını benim günlüğüm gibi düşünebilirsiniz efendim ve günlüğe de biliyorsunuz ki sürekli olarak aynı şeyler yazılmaz. Bazen farklı şeyler de olur hayatımızda. Bu YouTube kanalını da öyle düşünebilirsiniz. Kızlar! <laughs> Merhaba, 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 merhaba. Ajda Ender.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Temamız Ajda Ender, uluslararası journalist. <laughs> Allah'ım en iyi ben olacağım. En harika, en harika ben olacağım. Çok iyi izleyin, tamam mı beni şimdi? Ajda Hanım çok beyaz bir sarı yani. Şöyle bir rengi var. Evet tamam, evet. Ajda Hanım genelde hep dar paça kot tercih ediyor. O yüzden gidip şuradan bir dar paça kot almak istiyorum. Aa, işte bu. Bu direkt bir Ajda Ender kotu bu arada. Bu onun kotu. Şuradan şimdiden gözlük de alayım ben. Biraz daha kare bir şey arıyorum ama. Ne oldu ayol? Kız eşyalar. Aa, kız eşyalar niye uçuyor? Aman Allah'ım, bu ucubelik de. <laughs> Ben normal açmak istiyorum. Bu ne? Neyse tamam. Neyse tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Ajda Hanım'ın çok güzel böyle iri kahverengi boncuk boncuk bakan gözleri var. Evet, böyle bir şey. Ya uf, gözlük hiç olmadı. Gözlüğü beğenmedim. Hı. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kırmızı çiz... Ah, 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 ah.
Ne oldu kız sana?
İşte buradasın. İşte buradasın. <laughs> İşte buradasın. Genelde kendisi benim fark ettiğim kadarıyla daha çok şey tercih ediyor hani spor ayakkabılar. Heh, işte bu. Şimdi gidip o ikonik sarı saçlarını yapacağım onun. Dümdüz upuzun bir saç lazım.
Gazeteciliğe devam, hayata devam.
Ben Ajda Ender oldum. O gözlüğü nereden buldun? Bana o gözlüğü lazım. Bir tane de elimizde telefon olsun. Merhabalar. Ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Moda yarışması hakları yaşam haklarıdır. <gasps> Aman Allah'ım kraliçe. <laughs> Aa, bir puan kırıyorum. İşte. <laughs> Ama üç puan. üç puan. Bir benim üstüme çıkamadılar henüz. Yani ben tabii ki de benim biraz daha üstümde olmalarını istiyorum onların her birinin. <laughs>
Gazeteciliğe devam, sabah erken kalkmaya devam, işe gitmeye devam.
Üç. Aman Allah'ım. Muhteşem. Muhteşem gazetecilik. <laughs> Ya Rabbim, uluslararası journalist. Ama çok şey, bakışlar olmamış. Bakışlarda bir problem var. <laughs> Yoksa bu bir Ajda Ender yani. Ben de görsem Ajda Ender derim yani buna. <gasps> Kraliçe.
Yeni saç modelleri yaptırmak yaşam haklarımızdır.
Yaşam hakları, insan hakları. İnsan hakları yaşam haklarıdır. Bayı oha gö aynı gömlek aynı aynı. Bir de yapsa şu an tamam. Yüz.
İnsanlara, bütün cinsiyetlere, yaşam tarzları, giyim tarzları sebebiyle şiddet uygulamak suçtur, hukuka aykırıdır, insan haklarına aykırıdır.
Bin. Birinci olmalı. <gasps> İşte ikinci ol- tebrik ederim. Yeni konsepte hazırlardır umarım. Yeni konseptimiz daha da efsane, güncel bir olaydan gelecek eğer ki hazırsanız. Özge ve Eren Nişan. Ben ortada oynayan kız olacağım ya. Evet evet ben ortada oynayan kız olacağım. Şöyle güzel bir nişan topuzu yapayım kendime, durun ha. Danslarımı ayarlayayım ben şimdiden. Ben şurada dans çalışayım. Bekleyin şimdi. Biz dans çalışalım, tamam mı? Hı. Tamam, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. on erkek bir kızdaki kız oldum. Hı.
On erkek bir kız.
Şu anda var ya dansımı, konseptimi, her şeyimi belirledim. Sadece yürüyeceğim o ikonik anı bekliyorum. Bayılacaksınız hepiniz. <laughs> Ben on erkek bir kızdaki ortada oynayan kız oldum. Evet. <laughs>
Benim oynayacak alanım yok. Ben biri böyle gidiyorum, bizi daraltıyorlar. Benim oynayacak alanım yok. Bir baktım biraz daha gelmişler. Sonra bir baktım, sonra Şeyda ile biz gittik, kıza oynar gibi bir vurduk. Eren'in babası gelmiş bana böyle vuruyor.
Aa, ben <laughs> yayın açtığı gece.
İsteyen haklı desin, isteyen haksızsın desin. Yani haksızsa, haksız diyen de ne, ne için diyecek onu da anlayamam da.
Aman tanrım. Aman <laughs> Diksiyonum ve konuşmam hakkında son açıklamamdı.
Diksiyon bozukluğu falan diyorlar ama yani o sinirle kim olsa konuşamazdı.
Aman Allah'ım.
<laughs> Öldüm gülmekten. <laughs> Allah'ım muhteşem. <laughs> Biz tatlıyı yap.
Tatlıyı yapıyoruz.
Bu gelinlikle şeyde verdikleri poz... <laughs> Ani hareketler beni bitirecek. Gelinlikle verdikleri pozlar vardı ya. Bir oteldeydi galiba. De oradaki hali olmuş. Eren'in <laughs> abisinin sevgilisine omuz atmaya giderken.
Kıza oynar gibi bir vurduk.
Ya benimkilerin yaratıcılığına bakar mısınız lütfen? Bayıldım. Bayıldım, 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 bayıldım. Sen oyna Abdülhamit, sen oyna. Yazılanlara daha da çok güldüm yani bu arada. Hani gele, gelişine gülüyorum. <laughs>
Benim zaten daha iyi önlerime, yani daha iyi kişiler çıkar ki zaten. Eren kim ki? Zaten.
Bu akşamdan sonra sürece ilişkin çok...
E, avukatım şu an bütün görüntüleri aldı. Yarın hukuki işlemler başlayacak.
Allah'ım ay çok güldüm. Herkesinkine ayrı ayrı bayıldım. Heh, hiç, hiç kızım herhalde kızıma. Herhalde benim kızlarıma. Sarışın olmuş ama hayır, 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 hayır bunu kabul edemem. Ajda Pekkan'a daha çok benzemiş benim aşkım. Kimse şeyde olmadı bu arada, neden? Keşke biri şeyde olsaydı. Evet şimdi bir şey söyleyeyim, şu anki konsept daha da ikonik bir konsept olacak. Daha da harika olacak her şey. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar iyi bir şey olacağım ki şok geçirecek. <laughs> Evet işte hazırım. Önce saçımızı değiştirelim. Hı, tamam. Şey benzedim acaba şu anda Safiye Soyman'ın oda number tarif ettiği haline.
Alo, oda number
Şunu da eklesek mi ki Pelin ya? Tamam şu an daha iyi oldu. Ha, şu an Safiye Soyman'ın o halini andırıyorum kesinlikle.
five one eight.
Şimdi Safiye Soyman'ın orada inanılmaz yoğun bir böyle kapatıcılı mapatıcılı bir makyajı var. Siyah gözleri falan filan var.
Safişim! Canım benim bir tanem.
Şöyle kırmızı değil kahverengi bu arada orada bronzerı. Evet. Mesela Safiye Soyman gibi bir kadına bunu niye yaptınız o gün? Hayır hayır bu olmadı, bu olmadı, bu asla, bu çok bozdu. Bizim şeyin belli olması gerekiyor. Gözlerin altı. Ha? Şöyle kırmızı bir dudak istiyorum. Hı, tamam. Elbise. Böyle sarı çiçekli falan bir elbise yapmam lazım benim. Şöyle yapsam acaba var mı ki de öyle bir desen? Ben hiç desene bakmadım ha. İnşallah vardır öyle bir desen. Durun durun halledeceğiz halledeceğiz. Hepiniz sakin.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
İşte bu. Ha. Ya aslında Safiş'inki tek parça ama işte ne yapayım yok. Nereye gitti ya? Aman Allah'ım nereye gitti?
Neredesin küçük kız, seni bulamıyorum.
Nereye gitti? Bulamıyorum. Ya bulamıyorum, şaka mı? Allah'ım ya Rabbim. Kaybettim.
Yansın bu eller o zaman, yansın! Anne! Yansın bu eller! Anne!
Halletmemiz lazım Pelin, hem de hemen. Ay, şunu giyiyoruz. O turuncu bir üst müydü acaba? Şu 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 şu. Etek arıyorum, etek arıyorum, etek arıyorum, etek arıyorum. Aa! Tamam tamam tamam, başarabilirim, başarabilirim, başarabilirim. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Yaptım diye bağırır. En benzeri bu, ne yapayım? Bakayım, telefonu da alayım elime. Ha. Evet, başardığımı düşünüyorum.
Aa, nereye gidiyorsun sen gerizekalı? Gelsene lan buraya. Manyak mısın? Ne olacak bu arabanın hali? Gel lan be!
Aman Allah'ım. E, yuh.
Muhteşem.
İyi, süper, sevindim.
Yani.
Ne cevherler, ne cevherler. Hani direkt Bülent Ersoy'un böyle bir görüntüsü var bu arada programın içerisinde. Bülent Ersoy ütüde sucuk pişiriyor, alt taraf <laughs> çarşafın altında.
Are you crazy Safiye? Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.
Safiyem, bu bizim sırrımız olsun lütfen. Evet. Top secret olsun lütfen bebeğim.
Evet,
Allah'ım muhteşem, muhteşemsiniz. Sizi seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ya gerçekten. Yani muhteşem. <laughs>
Aa, kekemeliyim tuttu deli.
Hey monsieur,
Geç arabaya be.
Hani takılınan detaylar, bir de benimkiler detaylara da takılıyorlar. Ah, aman tanrım, diva.
Şunun haline bak. O insan bir ütü yapar veya yaptırır Allah aşkınıza.
Aa! <laughs>
Ben yakışıklı görmeden yapamam.
Muhteşem, muhteşem, muhteşemsiniz. <laughs> Evet efendim, bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım büyük bir keyifle izlemişsinizdir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Dilerseniz çanlardan bildirimleri de açarak bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. Başka yerlerde, başka zamanlarda, başka serilerde görüşmek üzere efendim. Sizi çok seviyorum ama bunu zaten biliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.